8 yıldır kayaklı koşu sporuyla uğraşıyorum. 5 yıldır milli takımda görev almaktayım. Daha önce defalarca ilimi ve ülkemi uluslararası yarışmalarda temsil ettim. Şu anda da 26-27 Haziran'da yapılacak Tekerlekli Kayak Türkiye Şampiyonası'na hazırlanıyoruz. Yarışma Bitlis'te olacak. Biz büyük hedefler için buradayız. Büyük hedefler uğruna burada çalışıyoruz. Ben 1,5 saattir antrenman yapıyorum ve son yarım saatim kaldı. Soğuma yapıyorum şu anda.
Okuyor musunuz?
Evet, Erzurum'da, Erzurum Teknik Üniversitesi'nde beden eğitimi öğretmenliği 2. sınıf öğrencisi okuyorum şu anda.
Orada da şampiyon olursanız Bitlis'te nereye gideceksiniz?
Bitlis'te şampiyon olursak şu an sadece o bir Türkiye şampiyonası olarak yapılacak. Ondan sonra milli takım kaplarında görev alacağız.
Madalyalarınız var mı başarılı?
Madalyalarımız Türkiye son 2 sezondur Hakkari olarak Türkiye şampiyonu oluyoruz. Kendi klasmanımda da her sezonun Türkiye şampiyonu.
Zor oluyor mu?
Yani zor oluyor. Çok zor oluyor hatta.
İmkanlar biraz daha iyi olursa?
Yani daha iyi imkanlar istiyoruz. Eğer olursa daha iyi şekilde ülkemizi ve ilimizi temsil edebiliriz.